Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar İş Yatırım'ın 30 Mayıs 2025 Cuma günü yayınladığı günlük yabancı oranları tablosuna bakalım. Bu videomuz arkadaşlar haftalık olarak yabancı oranları artan ve azalanlarla 10 gün boyunca peş peşe yabancı oranı artan 3 tane hisseyi hemen söyleyeceğiz. Ama ilk önce hemen şuradan başlayalım. Haftalık olarak değişenler arkasından 10 gün boyunca peş peşe artanlara bakacağız. Şimdi bakın yabancı oranı son haftada arkadaşlar en çok artan Sasa gözüküyor. %6.22 yabancı oranı artmış. %17'den %23'e çıkmış gözüküyor. Arkasından Balsu %5, Tera %4, Arma Gıda %3, Alkılıç arkadaşlar %3.21, Kimmer 2.32, Yeşil Yapı, Arzum, SMRV, Ditaş da bunu takip ediyor. Yabancı oranı en çok azalan arkadaşlar bariz bir şekilde Magen gözüküyor. %26.73. Bakın %35'miş yabancı oranı. %8.44'e geçmiş. Arkasından Bigen %12.16 düşmüş. %16'dan %4'e %4.55'e düşmüş. Gündoğdu, DCRTR, Obams, Euroen, A1 Capital, Begyo, İmaş Makine ve Bulux da yabancı oranları en çok azalan hisseler olarak karşımıza çıktı. Peki 10 gün boyunca yabancı oranı artanlara bakmadan önce bakın yabancı oranımız da şu anda %35.18, bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ve 10 gün boyunca yabancı oranı artan 3 tane hissemiz Albaraka, Balsu ve Maçko arkadaşlar. Albaraka %19.59'dan %23.72'ye çıkmış. Balsu'ya baktığımız zaman 5.66'dan 13.55 %2 kat, yani 2 katından fazla artmış arkadaşlar. Maşallah diyelim. Maçko'da arkadaşlar 13.67'den 16.07'ye çıkmış gözüküyor yabancı oranı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.